Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Jurassic World'ın on ikinci bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Jurassic World'ın on ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bir tane savaşta kalmış. Diplodocus'um ölüyor. Bu videoya like atıp like atıyorsunuz. Bu videoya en az e, beş yüz like istiyorum arkadaşlar. beş yüz like atmayı unutmayın. Bir beş yüz like'ı görelim be. Hadi bari yüz like atın lan. yüzü bile göremiyoruz I Q. Sizden bana trap yap. Bu arada arkadaşlar ses gelirse ses gelirse kusura bakmayın. Her şeyin de kusuruna bakıyorsunuz ha. Başlayacağım kusuruna. Başlayacağız ha. Evet. Neyse hemen şöyle. Sizin ben dütünüzü düteceğim. Evet. Ha bu arada arkadaşlar bu boss'u bu boss'un biz eline verdik. Şu boss'un. Bu boss'un eline verdik. Eline nasıl verdik? Eline bu şekilde verdik. Elinize veririm lan. Evinize veririm ulan. Boom. Bam. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada hani ben bunu şeyden bağlayamıyorum. Bilgisayardan bağlayamıyorum. Çünkü bilgisayardaki ayrı bir şey mesela bakın. Durun. YouTube'a bir bunu açtım bakın. Bilgisayardaki ayrı bir şeyim. Telefondaki ayrı bir kanalım. O yüzden bilgisayar ve telefondan yapamıyorum. Tek bilgisayardan giriş yok. Tek telefondan giriş yapabiliyorum. Maşallah. İnşallah inşallah. Amin amin amin. Bakın şimdi. Adamları mahvedeceğim. Hop yeni legendary'mizle Enterlonumuza deliyor su surucumuzu. Ya isimlerini pek söyleyeyim. Oh shit mans. What if? What if? What if fans? What if? What this is this s dude. Neyse. Abi şu ananı Boss'a gel boss'a. Ben sana Enteldon'u mu çekeyim? Hadi yat. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı oğlum. Yat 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 aşağı oğlum. Dın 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 dın. İki vurdun. Allah senin cezanı. Tövbe tövbe. Senin gibi ben. E ben bunu nasıl öldüreceğim? Neyse. Bütün hamleleri benim oğlan yapsın. Benim oğlum güzel anış. Tek at şunlara ötül oğlum. Hı. Şimdi naneyi yemedin mi sen? Tabii naneyi yemeyeceksin. Şimdi şöyle bin yapmam gerek değil mi? Şöyle bir sen şöyle sen bir yat. Tamam mı? Böyle bir yat sen. Ondan sonra bak ha. Hem. Son hamleyi yapacağım bak. Ben bununla kazanırsam oyunu bırakacağım. Aha. Ben şimdi senin ağzına ettim. Valla abi oyunu kazandık bir resmen ya. Hani dünyanın en kolayı ya. En kolay maçı ya. En kolay maçı ya. Jurassic World ya. Jurassic World ya. otuz yıldır oynadığın oyun ya. Bir vurmak nedir ya? Yat lan aşağı, yat lan aşağı, yat lan aşağı, yat aşağı. Tamam oğlum tamam, cesedine mi basıyorsun? Ne yapıyorsun anasını satayım. Evet, fight'ımızı aldık. Sarkastodon çıksın. Hadi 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 hadi. Aa, Dino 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 Dino. Aa, hi, sana ben Dino rüyanda bile vermem. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha demin reklam çıktığı için direkt durdurdum. Şimdi direkt bir daha çeviriyorum ve altın çıkıyor. Güzel yani altını severim. E, altında para olarak sayılmıyor mu zaten? <laughs> Carnivore üç. Hem. Utahraptor, Pyroraptor, T-Rex. Hem. Ben aslında şunu yapabilirim.
Arada arkadaşlar bir daha söylüyorum. Ses gelirse cidden kusura kusura kus ya kusura bakmayın ya. Hani bak kusura bakarsanız üzülürüm. X X X bam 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 bam. Taktik taktik maktik maktik yok. Bam bam bam. Çık çık çık. Bam bam bam. Çık. Seni şöyle bir kuyruk vuruşuyla yatırıyorum aşağı. Ve sizin içinizden geçeceğim şimdi. Bak sen bana iki vurunca iki yüz olmuyor mu? Anam. Senin ben... Neyse enerji çektim. Ben bu arada çok enerji çekmem. Ee, adam şimdi beni kalkan çektiğimi sanacak. Ay ya kıyamam. Sen benim kapromu mu öldürdün? Sen benim kapromu mu öldürdün? Senin şimdi ağzını ettim ben. Gel. Hadi bakayım yat aşağı. Yattın aşağı. Senin uykun geldi. Sen bir yat. Tamam mı? Sonra arkadaşlar size Nunda'nın özel gücünü göstereceğim. Bam bam diye pençe saç saçırıyor manyak manyak şey ya. Dinozor. Nundasuchus. Bakalım kaç vurunca buna direkt üç vurunca gidiyor. Ama bakın şimdi. Bakın. Evet, ekranınız şu anda kanlandı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şaka şaka. Arkadaşlar bu arada ses geliyor ya. Cidden kusurunuza arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar video bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Öğretmenim bugün biz hiç olacak mıyız?